Yıldız Sarayı'nın ağır taş duvarları gecenin içinde adeta nefes alıyordu. İstanbul Boğazı'ndan gelen hafif bir rüzgar sarayın ihtişamlı avlularında bir yaprak gibi süzülüyordu. Ama sarayın içinde sanki zaman durmuştu. Sadece sessizlik vardı. Ve o sessizliğin tam ortasında Sultan II. Abdülhamid yalnız başına oturuyordu. Koyu kırmızı kadife perdelerin ardından sızan ay ışığı sultanın yüzüne solgun bir huzme gibi düşüyordu. Gözleri dalgın, bakışları boşlukta asılıydı. Elindeki tesbihi usulca çeviriyor, dudaklarının arasından belli belirsiz dualar dökülüyordu. O gece yine bir rapor getirmişlerdi ona. Balkanlarda yeni bir isyan kıvılcımlanmış, Arnavutluk'ta bazı paşaların sadakati sorgulanır olmuştu. Her gelen haber sultanın yüreğine bir başka hançer gibi saplanıyordu. Koca bir imparatorluk sessizce, parça parça elinden kayıp gidiyordu. Ve en acısı her geçen gün güvenebileceği insan sayısının azalmasıydı. Sadrazamlar gözünde çıkar, vezirler sözünde yalan taşıyordu. Dost bildikleri aslında onun sırtından bir parça koparıyordu. İşte böyle bir gecede vezirlerden biri geldi huzuruna ve adını söyledi. Sultanım, Orta Asya'dan gelen Reşit Efendi huzurunuza kabulünüzü bekler. Sultan hafifçe başını salladı. Gelsin. O anda kaderin bir oyunu başlamıştı ve sultan ruhunu saracak yeni bir yalnızlık zincirinin ilk halkasıyla yüzleşmek üzereydi. Reşit Efendi mütevazı bir derviş kıyafeti içinde huzura çıktı. Üzerinde tozlu bir hırka, boynunda eski bir tesbih vardı. Ama gözleri, gözleri sıradan bir dervişin gözleri değildi. Oralarda başka bir şey, daha derin, daha hesaplı bir ışık parlıyordu. Sultan onu dikkatle süzdü. Sessizce, sadece sezgileriyle tarttı karşısındaki adamı ve sonra usulca sordu. Nerelerden geldin ey derviş? Reşit Efendi başını eğdi. Sultanım, Semerkant'tan, Buhara'dan, ümmetin kan ağladığı topraklardan geldim. Ve başladı anlatmaya, çocukların yetim kaldığını, camilerin yıkıldığını, alimlerin zincire vurulduğunu, Müslüman halkların çaresizlik içinde kıvrandığını anlattı. Her cümlesi sultanın kalbinde eski yaraları kanatıyordu. Sultan başını önüne eğdi. Bir hüzün, bir keder dalgası gibi içine çöktü. Bir an için dünya sessizleşti. Ve işte o an geldi. Başını usulca Reşit Efendi'nin omzuna yasladı. Sultan II. Abdülhamit, dünyanın bir zamanlar en büyük topraklarına hükmeden imparator, O gece bir dervişin sahte omzunda sessizce ağladı. Oysa o omuz İngiltere için çalışan bir casusun omzuydu. Ve o gözyaşları düşmanlara bilgi taşıyan bir adamın sırtında dökülüyordu. Sultan ağlamasını bitirdiğinde başını kaldırdı ve uzun uzun Reşit Efendi'nin gözlerine baktı. Gözlerinde bir şüphe, bir kararsızlık vardı. O an Reşit Efendi de hissetti sultanın içinden geçen kasvetli fırtınayı, korktu. Yıllar sonra hatıralarında şöyle yazacaktı: "Bir an için Sultan Abdülhamid'in beni çözdüğünü zannettim. Ama Abdülhamid susmuştu. Çünkü şüphe etmek kolaydı. Ama kanıt olmadan suçlamak bir sultanın vakarına yakışmazdı. Ve Abdülhamid her gün yeni bir ihaneti sezse de bazen sadece susarak direniyordu. Omzuna yaslandığı adamın saray sırlarını İngiliz elçiliklerine taşıdığını, Osmanlı'nın kalbini yabancı ajanlara açtığını bilmiyordu ya da bilse bile bunu sessiz bir sabırla sineye çekiyordu. Yıllar geçti ve Reşit Efendi'nin vesilesiyle saraya Theodor Herzl geldi. Bir rüşvet teklifi sundu sultana. Filistin karşılığında Osmanlı'nın bütün borçlarını ödeyeceklerdi. Sultan Abdülhamid gözlerinde yakıcı bir gururla cevap verdi. "Ben bir karış toprak satmam. Çünkü bu vatan bana değil, milletime aittir." İşte o an sadece toprak değil, ümmetin şerefi de korunmuş oldu. Ama Reşit Efendi'nin maskesi artık tamamen düşmüştü. Sultan her şeyi anlamıştı ve yalnızlığı eskisinden de keskin bir bıçak gibi ruhunu kesiyordu. Günler, aylar, yıllar geçti. Abdülhamid daha büyük ihanetlere, daha büyük yalnızlıklara şahit oldu. Sonunda 1909 yılında tahttan indirildi. Ama sultan tahtını kaybetmiş olsa da şerefini, vakarını, imanını asla kaybetmedi. Yalnızlığı, sessizliği ve kırgınlığıyla tarihe geçti. Çünkü bazen bir insanın gerçek büyüklüğü sahip olduklarında değil, vazgeçtiklerinde ve sabrettiklerinde saklıdır. Ve Sultan Abdülhamid işte bu sabrın ve kırık bir kalbin sultanı olarak tarihin en yalnız ama en onurlu hükümdarı olarak kaldı. Yıldız Sarayı artık sadece bir saray değil, koca bir yalnızlık abidesiydi. Sultan II. Abdülhamid uzun koridorlarda yalnız yürürken adımlarının sesi bile yankılanmıyordu. Her köşe, her oda, her perde ona bir zamanlar güvenip de sırtından hançerlendiği adamları hatırlatıyordu. Sarayın duvarlarına ihanet sinmişti. Gölgeler uzuyor, sessizlik büyüyor, sultanın kalbinde kara bir bulut gibi hüzün doluyordu. Her gün sabah namazından sonra dua ediyordu sultan.
Başını yere koyuyor, sadece Allah'a açıyordu kalbindeki derin yarayı. Çünkü artık insanlardan ümidini kesmişti. "Ey Rabbim," diye fısıldıyordu, "beni kullarına muhtaç etme. Eğer yalnız kalacaksam bu yalnızlık senin için olsun." Bu dua sarayın soğuk taşları arasında yankılanıyor, yıldızların ötesine, ilahi adalete doğru yükseliyordu. Günlerden bir gün sarayın gizli muhafızlarından biri sultana gizli bir mektup ulaştırdı. Mektup, Reşit Efendi'nin İngilizlerle olan yazışmalarını ele veren bir belgeydi. Artık her şey açık bir şekilde ortadaydı. Sultan mektubu sessizce okudu. Yüzünde öfke yoktu, isyan yoktu. Sadece derin bir sessizlik ve tarifsiz bir kırgınlık vardı. Mektubu yavaşça kapattı, gözlerini kapadı. Bir damla yaş süzüldü gözlerinden. Omzuna başını koyup ağladığı adamın bir İngiliz ajanı olduğunu bile bile o gece ettiği duayı hatırladı. "Beni kullarına muhtaç etme ya Rabbi." İşte o gece sultan içinden bir defteri kapattı. Artık hiç kimseye tam anlamıyla güvenmeyecekti. Omzuna koyacak bir baş, sırtını dayayacak bir dost aramaktan vazgeçti. 1909 yılının acı bir sabahıydı. İsyanlar büyümüş, hain planlar meyvesini vermişti. Sultan, birkaç sadık adamıyla birlikte tahtından indirileceğini öğrendiğinde sessizce oturduğu yerden kalktı. Kıyafetlerini düzeltti. Başındaki sarığı, sırtındaki cübbeyi düzeltti. Ve başı dik, ağır adımlarla tahttan indi. Ne bir isyan, ne bir sitem, ne bir feryat. Sadece derin bir vakar, sonsuz bir sabır vardı üzerinde. Son bir kez Yıldız Sarayı'nın yüksek tavanlarına baktı. Bu duvarlar onun acılarını, yalnızlıklarını, ihanetlerini görmüştü. Ve şimdi vedalaşıyordu. Son bir dua fısıldadı içinden. "Allah'ım, şahit ol, ben milletime ihanet etmedim." Ve yürüdü. Sessizce, asilce, bir imparator değil bir vakur derviş gibi. İşte o an Abdülhamid'in gözlerinden bir damla yaş daha süzüldü. Ama bu gözyaşı artık ümmet için değil. Bu gözyaşı, yalnızlığın ve ihanete uğramış bir yüreğin son gözyaşıydı.